Bugün burada zabıtamızın denetimleriyle ilgili bir açıklama yapacağız. Ancak korona ile karşı karşıyayız. Biz hem Sultangazi'de yaşayan komşularımızı hem de bütün Türkiye'deki vatandaşlarımızı koronaya karşı tedbirli olmaları konusunda uyaralım. Tedbir her şeyin başı. Bütün okullarımızda, kamu idarelerinde, aile sağlık merkezlerinde, ibadethanelerde ilaçlamalarımızı bitirdik. Çeşitli parklarımızda ilaçlamalarımızı bitirdik dezenfektanlarla. Bu sorunu bir şekilde kendisine menfaate dönüştürmek isteyen kişilere karşı biz de halkımızı korumak zorundayız. Yaklaşık elli ekiple birlikte bütün Sultangazi'de tarama faaliyetini bugün de devam ettireceğiz. Fırsatçılık yapmamak lazım. Esasında bu bizim Türk milletinin özünde olan bir şey değil. Birbirimize sahip olalım, bir olalım, beraber olalım. Bu süreci ancak bir ve beraber olursak atlatabiliriz. Çok zorluklar yaşadı ülkemiz. Bu zorluğun da inşallah üstesinden hep beraber geleceğiz diyorum.